AMH'ının düşük olduğunu öğrendin ve çok tedirginsin, çok umutsuzsun, ne yapacağını bilmiyorsun, henüz belki değerini kontrol bile ettirmeye gitmedin. Ne yapsam acaba diye Instagram'da veya YouTube'da veya Google'da geziyorsun. Önce bir sakin ol. AMH'ının düşük olması demek, ben asla gebe kalamayacağım, ben şu andan itibaren artık menopozluyum demek değil. Evet, yumurta rezervimiz düşmüş demek oluyor. Belki FSH'ımız yüksektir, belki hormonal dengesizliğimiz de eş zamanlı olarak ilerliyordur, olabilir. Ama bu asla bir son değil. Çünkü önemli olan kısım gebe kalabilmek için önemli olan kısım bir tane folikülün olsun, kaliteli olsun, bizim olsun. Ben her zaman bunu söylerim. Asla gebe kalamam dediğimiz bir nokta değil veya asla doğaldan gebe kalamam dediğimiz bir nokta değil. Benim sayısız danışanım AMH düşüklüğünde gebe kaldı. Doğaldan veya tüp bebek süreciyle. Ama burada önemli olan kısım elimizde var olan foliküllerin, yumurtaların kalitesini arttırmak. Bu da bizden geçiyor. Çünkü o da bir hücre baktığınızda. Hücremizi beslememiz gerekiyor. Sizden geçiyor. Sizin yediğiniz sizin yumurtalıklarınıza gidiyor tabii ki. O yüzden tedirgin olmadan, umutsuzluğa kapılmadan ben ne yapabilirim? Onu düşünün ve elimizden gelen şeyler var mı? Tabii ki var. Olmaz mı? Bunların hepsini konuşmak için takipte kalabilirsiniz.